Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün misafir bir takım geldi arkadaşlar evimize. Ee, kısa bir süreliğine bizde kalacak. Ee, öncesinden tanıdığımız kuşlar. Erkek özellikle, erkeğe eski takipçilerimiz çok iyi bilir. Ee, bir yıl önce falan bizdeydi. Dişisi de bizim kendi ürettiğimiz yavrulardan. Ee, bunun sahibi bizim akrabamız arkadaşlar. Ee, kısa bir süreliğine şehir dışına çıktı. Bu süreçte biz bakacağız kuşlara. Kuşlar sürekli yumurtluyorlarmış ama yumurta dolduramıyorlarmış. Dişide bir sıkıntı yok. Erkekte bir sıkıntı var. Yani dişi yumurtlayabiliyor. Doldurması gereken erkek arkadaşlar. Ee, bizde kaldığı süre zarfında o yuvalığı çıkartacağım. Yumurtaları bir kontrol edeceğim. Daha yumurtaları henüz kontrol etmedim. Ee, yuvalığı çıkartacağım. Bunlara bir ilaç takviyesi yapacağız arkadaşlar. D vitamini ağırlıklı bir e, ilaç takviyesi yapacağız. Tünekler yanlış. Plastik tünek ve çok gereksiz fazla tünek var. iki adet tünek olacak. İkisi de tahta olacak arkadaşlar. Ee, kendi evimde bulundurduğum tahta tüneklerim var. Onlardan iki tane bu kafese asacağım. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle ayarlanmış bir şekilde görürsünüz. E, kafes tabanında şöyle bir şey yapmışlar. üç tane yemliği var. Bir tane suluğu var ama bu tünekler dediğim gibi hem plastik hem de gereksiz fazla arkadaşlar. En fazla iki tane olacak. Hani eş atmayı düşündüğünüz kuşlarda, hatta yumurtlamıyorlarsa, çiftleşmiyorlarsa tek tünek bile yapabilirsiniz. Şöyle yuvayı göstereyim. Yuva zaten çok küçük. Yuva da bayağı küçük arkadaşlar. Bizim burada pet shop'larda bu ayarda satılıyor. Daha ucuz olduğu için insanlar da bunu almaya yöneliyor arkadaşlar. Yuva dediğim gibi çok çok küçük. Bizim yuvalarımızın üçte biri kadar falan anca. Şöyle gösterelim. Bayağı bir küçük yani yuva. Erkeğimizi gösterelim. Dişimiz içeri kaçtı. Dişi çok çok eski bir takımım vardı benim. E, mavi ve yeşil. Kiraz ve e, biber miydi? Öyle bir şey de herhalde bizim e, bizimkilerin taktığı isimler vardı öyle. Onların yavrularındandı. Dişi çok güzel, el alışkın, konuşuyor falan da hatta. Erkeğe attılar yanlarına. Erkek de bizden gitme ama yumurtayı dolduramıyorlarmış arkadaşlar. Ee, bize gelmişken dedim hani hem vitamin takviyesi yapalım. Ka- e, kalamar kemiği de falan yok kafeste. Bayağı bir eksik var. Kalamar kemiği de asarız biz buna. Ee, ama ilk önce şu yuvalığı çıkartıp şu tünekleri düzeltmemiz lazım. Ondan sonra vitamin takviyesine başlarız. Evet, e, kendi kuşlarımıza geçelim arkadaşlar. Sultanları göstermeyelim. Sultanlar yuvada, bir daha onları rahatsız etmeyelim. E, bunları ayıracağız. Dişimiz tüyü de ve şu an korktuğu için nefes alışverişi hızlandı arkadaşlar. Biraz da bugün sıcak. Şu an bulunduğumuz yer yirmi sekiz derece yirmi dokuz derece aralığında değişiyor. E, son iki gündür falan bayağı bir sıcak oluyor bulunduğumuz yer. E, Cuma gününe kadar arkadaşlar yaklaşık altı gün kadar falan, beş altı gün kadar bu sıcaklık devam edecek. Cuma günü e, hava kapalı, yağmur falan var. yirmi altı yirmi beş dereceye kadar düşüyor. E, o zamana kadar belki kuşları eşe atmayabiliriz ama e, buranın serinliğine göre de değişebilir. E, ben büyük ihtimalle kuşları eşe atacağım arkadaşlar. Artık beklemek istemiyorum. Çok dinlendiler. üç ay oldu, üç buçuk ay oldu. Çok çok dinlendiler ve toparlandılar. Tüy üstünde tüy geçirdiler arkadaşlar. İkinci tüyü bitiren kuşlar üçüncü tüye başladı hatta, öyle söyleyeyim sizlere.
Bakın bunlar hazır. Eşe atılmayı bekliyorlar. Yuva ağzında kur yapıyorlar. Evet. Bir önceki videoda zaten bakmıştık. Bakın bu erkeğimiz tekrardan tüye girdi arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıracağım sizlere. Daha güzel gözükmesi açısından. Daha net gözüksün diye. Beyaz beyaz uçlar patlamış arkadaşlar. Yeni yeniden tüye girdi bu kuşumuz. Ee, şu an eşe atılsa sıkıntı çıkar mı? Çıkmaz. Ee, birazcık daha hani fazla tüy patladıktan sonra hayvan yorulacak ama o duruma da gelmeyebilir. Sadece bu halde de kalabilir. Daha fazla tüy patlamazsa bizim için çok çok iyi olur. Sultanlarımız burada. Sultanlar da ee, gelecek arkadaşlar. Hala bekliyoruz bunun erkeğini ve erkek muhabbet kuşumuzu. Ee, onları beklemeyi pek düşünmüyorum. Hani ne zaman gelecekleri net belli değil ama kısa zaman içinde elime ulaşacak arkadaşlar. Hani en geç bir hafta içinde büyük ihtimalle elimde olur. Dişiler de kavga etmeye başladı. Bunları ben eşe atsam cidden çok güzel olacak. Olmazsa arkadaşlar yarın akşam kuşlarımıza eş atarım ben. Cidden hani eş atmayı çok istiyorum. Olmazsa eşe atarız, hem şunlar rahat eğer. Baksanıza kavga ediyorlar. Hayvan bir kavga etti hemen terledi şurada. Kanatları manatları açtı gıdıydı. Her neyse. Dediğim gibi diğer kuşları beklemeye gerek yok. Ben bunları belki eşe atabilirim. Evet. Bir haber bekliyorum. Bir de o haber e, eğer e, eşe atılacak durumdaysa kuşları eşe atacağız arkadaşlar. Onu öğrendikten sonra kuşları eşe atarız. Yarın da o haber gelir büyük ihtimalle bize. Evet. Bu erkeğimiz de sakallarında tüy var sadece. Başka hiçbir yerinde tüy yok. Ağır geçir, yani tekrardan ağır tüye girmemiş. Ya şu erkeği bir iyileştirebilirsem çok çok güzel olacak. Alttaki mavinin e, yavrusu arkadaşlar o. Bu mavinin yavrusu. E, bir yaşında, bir buçuk, hatta bir buçuk yaşında falan o. Öyle küçük bir kuş değil yani. Bunlar çok güzel oldu abisiyle beraber. Bunlar abi kardeş aldım ben arkadaşlar. Ya bu da çok iyi oldu. Abisi de çok iyi oldu. Bakın. Abisi dediğim iki ay, şey iki gün falan var aralarında yani, öyle aralarında bir ay iki ay falan yok yani. Burada renkli erkeğimiz var. Bunlar fix, hani yavru yumurta yapacak erkekler, takımlar arkadaşlar. Bunları gösterelim. Gösterirken de söyleyelim. Evet. Şu bir kuşun bileziği gözüme çarptı. Onu okumaya çalışıyorum buradan. Dediğim gibi dişler hiç, hiç anlaşamıyorlar arkadaşlar. Sürekli kavga içerisindeler. Birbirlerinin bir yerlerini kırmadan, kanatmadan bunları eşe atmak istiyorum. Evet. Bunlar olmazsa bir, bir tane daha yemlik takmıştım aslında ama bunlar döktü diye tekrardan çıkarttım büyük ihtimalle. Aynen. Öyle yapmıştık. Albino da sanki tüye girmiş. Bir yakından bakalım ona.
Aynen. Ama olsun arkadaşlar, ben bunları bir eşe atayım diyorum ya. Artık cidden çok o zaman geçti. Şunların sadece yuvası takılacak. Başka bir e, değişik bir şeyleri yok onların. Dediğim gibi e, yarın inşallah eşe atabiliriz. Ben de çok istiyorum. Artık yavru görmek istiyorum arkadaşlar. Yumurta görmek istiyorum. Uzun zamandır görmedik. E, kuşlar hazır şu an. Hani kur, kur yapıyorlar. Durmadan sağa sola ötüyorlar, kaçıyorlar. Baksana şunlara. Şurada dişilere bakalım. Bu sarılı çok hoşuma gitmeye başladı. İlk geldiğinde küçüktü bayağı. Çok güzel kalıplandı. Güzel bakmışız. Arkadaki yavru kendi ürettiğimiz, kendi büyüttüğümüz yavrulardan. O da çok çok güzel oldu arkadaşlar. Cidden hani bu iki dişiden sağlam yavru almak istiyorum. O mavininki zaten biraz önce tüye giren bir erkeğimiz vardı ya, yeşil spangle. O dişi o erkeğe atılacak arkadaşlar. Ee, bu kremiye hala karar veremedim ama bakalım hangi dişiye erkeğe atılacak bu. Bu da çok güzel oldu. Çakıl zaten hala atılmayacak. Onu salmaya atacağım. Bu kuşlara eşe attığım zaman arkadaşlar çakılı da oradan alıp içerideki salma kafesimize atacağım onu da. Cidden çok aşırı bir yağlanması var. E, limonlu su şu an vermeye başlamadım. Burada da kuşlar olduğu için. Aslında versem zarar da olmaz da. Neyse verelim bari. E, hani tek başına ayırdığım zaman bir tek onu tedavi etmek istiyorum arkadaşlar. Diğerlerinde öyle bir sıkıntısı yok Allah'a şükür. Durumlar bu şekilde. Yuvalarımız hala boş. Buraları e, yumurt, yuva, şey, follukları koymadım arkadaşlar. İsmi bir türlü aklıma gelmedi. E, en sinir olduğum kuş da bu. Neden sinir oluyorum? Ne kadar yem varsa alayı yerde. Şuna bakın. E, eş istiyor. Kuşlara falan kur yapıyor. Bu sefer ne yapıyor? Gidiyor, sinirleniyor, yemleri falan eşeliyor arkadaşlar. Onun önüne geçmek için de yakın zamanda bunu eşe atmamız lazım artık. Evet. Şunların yavrulara baksak mı acaba? Hiç açmak da istemiyorum aslında ama rahatsız etmek istemiyorum daha doğrusu. Açmamak değil de. Açalım bari. Ne oldu? Aha, yavru da buradan çıktı. <laughs> Maşallah yavrular çok sağlıklı arkadaşlar. Hani bu takımın yavruları diğer takıma göre, şu takıma göre yani daha sağlıklı oluyorlar. Neden daha sağlıklı oluyorlar? E, bu dişi ve erkekte yavruların tüylerini yeme sorunu yok ama onlarda var arkadaşlar. Özellikle onun erkeğinde, beyazlı olanında yavruda hiç tüy bırakmıyor. Bakın bu da ensesinde yeni tüyler patlamış. Ya tam kuşlara eşe atacağız diyoruz. İlla ki bir aksilik çıkıyor. Ben anlamadım yani. Bizde mi var bir şey, kuşlarda mı var bir şey? Bakın bir tane tüy de pisliğini yeni yaptı. Pislik gayet sağlıklı. Şöyle gösterelim. Pislikler güzel arkadaşlar. Pislik, düzenli pislik takibi yapıyoruz zaten kuşlarımıza. Pisliklerinde sıkıntı yok. Şu Japoneslere bakalım. Japonesleri görmedik.
Bunun da sarısı eşe atılacak albino ile beraber. Bileziği, bilezikteki detayı görüyor musunuz? Türk bayrağı var. Kendimize özel yaptırdığımız, kendi adımıza özel yaptırdığımız bilezik arkadaşlar. Bunlar da hani otuz yavru falan aldım bitiyor. Şu kadar falan kaldı. Kalan bileziğimiz bu. Şunları da son kez gösterelim. Bu kuşu hatırlayanlar aşağı yoruma belirtsin arkadaşlar. Bunun başından bir olay geçmişti. İlla ki vardır. Eskilerden çok takipçimiz var hala bizi takip eden. Görür görmez tanıyacak kişiler de var eminim. Direkt videonun altında yorum olarak bekliyorum bakalım. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yakın zamanda kuşlarımıza eşya atacağız. Ee, büyük ihtimalle yarın atarım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.